Burada Fener'in 4 tane otoparkı varmış ve biz hangisine park ettiğimizi unuttuk.
Şaşkın sana demedik mi?
Evet, ben biraz ağladım. <laughs> Evet, adam dedi ki gözünüz kesirse şuradan aşağı inin, çamura batmazsınız.
1,5, 1,5, 3, bir tane daha 1,5, 4,5 saat yağmurun altında durduk yani. 4,5 saat. 4,5 saat.
Biraz sığındık. Yes! Derbiye gidiyoruz. Get ready with me. Hazırlayacaktım, çekecektim, çekemedim. Derbiye nasıl hazırlanır? Lanılır. Atlet, üstüne tişört, üstüne kapşonlu, üstüne bir tane daha, kilotlu çorap, çorap. Hazır mısın? Sen de bahset kombininden.
Atlet, ondan sonra tişört, üstüne sivit, üstüne mont, kilotlu çorap, tight, çorap, ak.
Hazır mısın?
Şapka. Çok hazırım.
Şöyle bir outfit. Lay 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 lay. Yemem. Herkes bizi çok korkuttu. Ödümüz kopa kopa gidiyoruz. Başakşehir dağ. Lütfen.
Şaşkın sana demedik mi?
Evet, adam dedi ki gözünüz kesirse şuradan aşağı inin, çamura batmazsınız, takip edin.
Yolları kapatmışlar.
50 metre bir yol var. Fena değil, gidiyor bir sürü.
Bir sürü bir araba.
Bir sürü araba gitmiş, biz de gideriz herhalde. Konya yolundayım, Konya. Bak mis gibi. Hadi.
Biraz bas.
Peki buradan nereye gideceğiz bakalım, onu bilmiyoruz biz.
Bence bu da stada gidiyordur.
Tabii böyle saçma bir yol. Buyurun. Burada hayvanlar otluyormuş. Şimdi de biz geçiyoruz. Yazıklar olsun sizin yapacağınız işe. Böyle güzel bir köfte kokusu yok. Açlıktan gebermek üzereyim.
Çıkınca artık bir tükürük köftesi yeriz Tanik.
Yeriz yeriz.
Yol bitmedi. Her yeri kapatmışlar. Dağ yollarından falan gittik. Şimdi en son böyle bol trafikli bir yere geldik ve sanırım doğru yoldayız. Bir 10 dakika falan gösteriyor. Yani neden her yer kapanıyor? Bir güvenlik önlemi midir bu? İşkence midir? Anlayamadım yani. Hadi kapatıyorsun alternatif yolu bir iki gün önceden düşün. O alternatif yola tabela yap, ok yap. 30 tane, 100 tane polis memuru koyacağına bir tane tabela koy. Soru işareti olmasın. 30 tabela koy ya. Biraz eziyet. Ama bulacağız inşallah. Şapka satan adama dedim otoparkta yer bulabilir miyiz? Bulursunuz dedi. Bulamazsak yandık. Malof'a falan gidip taksiyle geleceğiz. Çok soğuk. Şimdiden başladı. Camını kapat.
Gerçekçi mi?
Gerçekçi.
2-0. Yok 2-1 pardon 2-1.
2-1 yeniyorsun.
2-1 yeniyoruz. Duygusal'ı söyleyeyim mi?
Duygusal ol. Evet.
3-0. Evet.
Kesinlikle uzatmalara gider. Ama tabii hava faktörünü de düşünmek lazım. Hani ben mesela kaleci olsam donuyorum, anladın mı? Gol yiyeyim de bitsin yani bu sıçtığımın maçı da diyebilirler. Oyuncular uzatmak istemedikleri için ya performans gösterebilirler ya da <laughs> gol yiyebilirler diyorum. Ama bence kısır bir maç olacak. Her zamanki Galatasaray Fener derbisi gibi hep kısır oluyor.
Ama Galatasaray Fenerbahçe öyle oluyor ya.
Galatasaray beraberlik diyorum. Duygusal yorum yapacak olursam Fener.
Uzatmalarda kim alacak? Penaltılarda alırız.
Penaltılarda alırız. Çünkü Fener'in bugün taraftarının daha kuvvetli olduğuna inanıyorum. Daha inançlı geldiklerine inanıyorum.
Evet.
Ve oldukça tinerci bir tayfanız var. <laughs> Etkisinin olacağını düşünüyorum. Bir de bize tinerci der bunlar. Bak bak.
Ve yeni transferlerimiz de bizim golcü artık. Yani penaltı atabilirler.
Alo.
Güle güle, yolu da kapattılar gene. Ne durumdasın?
Baba gidiyoruz hala. Git git bitmiyor.
Kaç dakika da o zaman dediniz ya. Orada 5-10 dakika kaldı.
Şu an stat karşımızda.
Tamam da dakika ne kadar?
Bayrak satan abiye de sorduk, yer bulursunuz otoparkta dedi. Dakika 7 dakika.
7 dakika. İyi. Yani girişini kaçırmayın bari ya.
Yok yok, kaçırmayız.
Stada kadar yani sona kadar takip.
Abi otoparka soldan mı devam edeceğim, düz mü otoparka? Direkt, tamam, teşekkürler.
Ama Fenerbahçe Galatasaray diye ayırmışlar orayı.
Öyle mi?
Direkt diyor, ben o zaman direkt devam edemiyorum. P23 bu parkla alakalı bir şey. Baba skor tahmini alabilir miyiz?
Fener'in
Yani valla 2-1 veya 3-1 Fener alır diyoruz.
bak aynı.
2-1 ve 3-1. Duygusal mı mantıklı mı?
Mantıklı.
Hadi bakalım.
Yeni adamımız çok iyi.
Ne zaman geldi?
Geçen maçta oynadı, ağzına sıçtı ortalığın santrfor. Bir de yeni, evet, bir de Lazio'dan gelen var ya,
Samsun'dan gelen mi?
Ama sana takip edecek.
en pahalı transferimiz.
Lazlarla işi bitireceğiniz yani.
Buldum.
Hmm, öteki de Fransız.
İyi.
O da iyi bir adam. Agresif bunlar.
Tamam. Kaç dakikanız var daha?
Şimdi galiba otoparka gireceğiz. Kapatıyorum.
Hadi girin, beni arayın park ettik diye. Hadi.
Tamam, hadi görüşürüz.
Merak ediyorum.
Dolmaya başladı.
Bence hava iyi bu arada.
Evet, çok soğuk değil. Ya da biz çok hazırlıklı geldik, o da olabilir.
Evet.
Ay, ay. Terör yuvası,
Hava bu arada söyledikleri gibi değil asla. Fırtına kopacak, duramayacaksınız gibi değil asla. Hava gayet iyi yani şimdilik.
Biraz sığındık. Maç bitti. Çok yağmur olduğu için çıkmak istedik. Ve çıkamıyoruz. Burada sosis var. <laughs> Sosisli yeriz. Bari yemek yiyelim. Saçmalık. Sıçan gibi oldu. Bu kadar insan. Ben anlamadım. Maçla ilgili söyleyecek çok fazla şeyim var. Şu an burada konuşamıyorum. Geleceğiz. Evet, ben biraz ağladım. <laughs> Sinirlerim bozuldu. Burada Fener'in 4 tane otoparkı varmış ve biz hangisine park ettiğimizi unuttuk. Kapıları zaten çok geç açtılar. İçeride yaklaşık 1 saat, 1,5 saat bekledik. Sonra çıktık, 1,5 saat otoparka arabayı aradık ve bulamadık. Ve fırtına var. Şimşekler çakıyor. Yani sıçana döndük. Islanmadık tek bir yerimiz kalmadı. Tuana titriyor. <sighs> Şimdi bir dinleniyoruz. Bir tane bozuk bir metro yeri var. Daha yapılmamış çalışma. Burada böyle biraz yağmurun dinmesini bekliyoruz. Taksiyle döneceğiz ya da tekrar arayacağız arabayı. Bulup öyle döneceğiz.
Bir şey söylemek ister misin?
Ne deplasmanlar gördüm diyenler utanır mı bilmem demek isterim sadece. Laf gittiği yere gidebilir.
Yeterince kalın giyindik ama etki etmedi.
Ama sırılsıklam.
O şapkan bile 5 kere yere düştü. <laughs>
Evet.
Bir daha gelir misin?
Gelirim.
Başakşehir'e.
Arabayı nereye koyduğumuzu bilirsem gelirim. İçeride o kadar üşümedim çünkü.
Mutlusun.
Mutluyum çünkü kazandık. Sevinemedik daha ama ben kutlamaları yarın yapacağım.
Tabii yarın zatürre olmaz.
<laughs> Çünkü şu an iyi değilim.
Şunu bir takayım, göstereceğim şimdi. Tamam mı? Bir dakika.
Ama de onu
Titrediğim için yapamıyorum.
Şöyle.
Aa, başardık, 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 başardık. Evet, ikinci günden merhaba. Yani hala devam ediyor işkencesi derbinin. Biz gittik, dönerken otoparkı bulamadık. Araç da haliyle orada kaldı. Böyle 1,5 saat otoparkı aradık. Sonra 1,5 saatte şeyde bekledik, metroda bekledik. Dönemeyince taksi yok, metroya yürüyemedik, bittik falan. Ondan sonra başka bir araçla döndük. Ama rezaletti yani, çok rezildi ve hiç bitmeyecek falan zannettim. Ve bugün hemen bir barınağa <laughs> bağışta bulundum. Gerçekten sokak hayvanlarını unutmamak lazım. Bir daha bir daha evsizleri, sokakta yaşayan herkese Allah yardımcı olsun yani. Çok, o bir saat bile çok zordu yani. Çok acayipti. Neyse, bugün gittik aramaya. Bugün de bulamadık. Yani stadın etrafındaki bütün şeylere baktık, otoparklara. Zaten gülüyor güvenlikler. Yok diyorlar burada yani. Burada olsa haberimiz olur. İçeride bir tane bile araç yok diyorlar. Neyse, güvenmedik onlara tabii ki. Hepsine baktık falan, yoktu. Ondan sonra ben de ısrarla şey diyorum. Biz yokuş indik. Hani stadın seviyesinde değildik derken. Sonra ya Fuzuli de görüyordum aslında falan. Ve boş arsalara falan girdik, baktık. Tesadüf ki yine bir saat oldu aradık.
Bir saat aradık.
Bir saatin sonunda böyle bir yerde burası mıydı acaba falan derken karşımıza çıktı. Çok şükür. Çekemedim orada gerilmekten video. Aslında böyle çekecektim ararken ederken <laughs> otoparkta ama çekemedim. Gerçekten çok gerildim. Şimdi döndük. Evimize geldik. Zaten bir yandan herkes arıyor. Şey uyarısı gelmiş, fırtına uyarısı, okullar tatil edilmiş, İzmir'de bir uçağa şey çarpmış falan, şimşek.
Yarın kar bekleniyor. Neyse yani bunu da ucuz atlattık. Hepsi birer deneyim. İnanmadım aşka diyerek videoyu <laughs> kapatıyorum. Bir süre macera yaşamayı düşünmüyorum. Sakin sakin sohbet videosu falan atabilirim ancak. Yani birazcık yoruldum ya da Survivor'a gideceğim. Böyle bir öneri alıyorum son zamanlarda. Gideyim oraya, hep beraber rahatlayalım yani. Açlık, sefillik çekeyim falan biraz. Öyle.
Stat'tan çıktık. Yani stat'tan çıkamadık. Kapıları kapattılar. 1,5 saat zaten biz orada bekledik ilk başta.
Doğru.
1,5 saat yağmurun altında. Ablam en son sucuktu, böyle yapıyordum ona. Ondan sonra oradan çıktık. Çok umutlu. Biz tek isteğimiz oradan hani stadın kapılarını açsınlar. Biz oradan kurtulalım. Arabaya binip ısıtıcı açacağız. Çünkü zaten 1,5 saat soğuktaydık. Bak stadın içinde maçı izlerken o kadar kötü değildi hiçbir şey. Ama orada kapıları açmaları, millet bağırıyor güvenliklere kapıları açın diye. Oradan çıktık çamurlara basa basa. Neyse arıyoruz, arıyoruz, arıyoruz. 1,5 saat yok. Ablam ağladı zaten. 1,5 saat, şaka yapmıyorum. Şuramıza kadar sularda böyle yürüdük. Yağmurluk vardı. Kaliteli yağmurluk dağıtmıştınız. Ama yine <laughs> artık Ablamın yağmurluğu da yoktu.
Bana yoktu yağmurluk. Birisi 2 tane almış.
Evet.
Birisi gene hakkımızı yedi.
Böyle artık yağmurluk bile su geçirmek üzereydi. Sığındık bir yere, onun da yanları manları açıktı yani. Orada da üşüdük. Orada da 1 saat bekledik. Yani toplam 1,5, 1,5, 3, bir tane daha 1,5, 4,5 saat yağmurun altında durduk yani. 4,5 saat. 4,5 saat.
Gerçekten çok şükür hasta olmadık.
Bu kadar.
Ama bunun bir sebepten olduğunu düşünüyoruz ya bir yandan da. Bu çocuklar vardı. Biz onlara stadı sorduk. Onlar da dediler ki ya bakın biz memuruz. Hani elleri yüzleri de düzgündü. Hani bizi de götürün falan.
Ya ama biz almak istemedik arabaya iki kızı.
Ben dedim kusura bakmayın hani inşallah başkası alır ama ben alamam yani.
Birinin ahı kaldı diye düşünüyoruz.
<laughs> Yani düşünüyorum, Tuana'ya da onu diyorum dün.
Arabayı bulamadık.
Kim diyorum bizi yolda bıraktı acaba? Yağmurda birini mi bıraktık? Ne yaptık? Niye bu başımıza geldi? Sorguluyoruz tabii. <laughs>
Ben dedim ki bıraktık.
Yağmurda birisini yolda bıraktıysak, birisi bize ah ettiyse yorumlara yazsın lütfen. O kişiyi bulmak ve özür dilemek <laughs> isterim.
Doğru. Biz ne deplasmanlar gördük diyenler bize böyle bir şey demedi.
Utanır mı?
Utanır mı diyelim?
Utanır mı?
Utanır mı diyelim? Demesin mi diyelim?
Demesinler.
Tamam, aynı anda söyleyeceğiz. Biz ne deplasmanlar gördük diyenler demesinler.
Bundan sonra bize kimse biz ne deplasmanlar gördük demesin.
1, 2, 3. Bundan sonra kimse bize... Hayır, yapamadım bir daha. 1, 2, 3. Bundan sonra kimse bize de virgül mü koyuyorsun?
Evet.
Bize ne deplasmanlar gördük demesin. Bir daha yapmak isterim. Bundan sonra bize kimse ne deplasmanlar gördük demesin.
Olmadı.
Evet, hala içmesin.
Bir daha kimse mi diye devam edelim.
Bize diyelim. Senin dediğin gibi. Bundan sonra bize...
Tamam.
Bundan sonra bize kimse biz ne deplasmanlar gördük demesin.
Güzel kapat. Alkışla. Alkışla. Bu arada annelerden ve babalardan özür dileyelim bu. <laughs> Yani sadece kendimiz değil, hepsi sinir krizi geçirdi. Hepsi. Herkes sürekli bizi aradı. Hani iyi misiniz falan.
Bir de arıyorlar ve diyoruz ki ıslandınız mı?
Ve arıyorlar, ben ağlamaktan konuşamıyorum.
Bir de.
Ne oldu? Hani ne olmuş olabilir? Niye ağlıyorsun falan. Yani sinirlerim bozuldu falan böyle Allah'ım çocuk gibi. Ne yapayım, bozuldu yani. Hiç tatlı bir an değildi.
Evet.
Böyle zamanlarda ben düşüyorum, çok düşüyorum. Çaresiz hissettiğimde hani böyle o anda bir fikir üretemiyorum, bir şey yapamıyorum ve çok kitleniyorum ya. Çok moralim bozuluyor ve çok yalnız da hissediyorum o zamanlarda galiba.
Evet.
Kimse yardımcı olmadı. Hani böyle bitmiş be insan. Oluruz.
Sonrakinde nelere acaba ne izni açacağız artık? Yani.
Görüşürüz.
Bye.
Kapattım ama ben maçla ilgili bir şeyler söylemek istiyorum.
Ay ben onu istemiyorum, maçla ilgili bir şey söylemek.
<laughs> Bak kısaca özetliyorum, tamam mı? Bu kadar para harcanan bir taraftar grubuna dahil olsam, bir şeye dahil olsam çok eleştiririm. Oyun ortada çok ciddi güzel bir oyun yok. Sadece kazanılmış bir maç var. Çok iyi bir oyun yok. Zaten Galatasaray Fener derbileri hep bu kadar kısır ve tatsız geçiyor. Yine çok tatsızdı. Sadece yeni yapılan transferi çok beğendim. Çok profesyonel, çok güzel bir müdahalesi vardı kayarak. Orada dedim yani bu çok iyi. Sonra da hikayesini öğrendim. Ben direkt başlayacağım, Fenerliyim ben falan demiş. İşte aidiyet duyan hem profesyonel hem de işini seven insanlar böyle parlıyorlar. O da parlasın, parlayabilir.
Bu arada buna bir şey eklemek istiyorum. Dedin ya oyun kötüydü falan diye. Sana şu kadarını söyleyeyim. Fenerbahçe o kadar kötü oyun oynuyordu ki şu zamana kadar. Biz şu anda Instagram'da, Twitter'da her yerde dönüyor. Fener'in bu güzel oyununu izlemek için nasıl bir sonraki maçı bekleyeceğiz diyorlar.
Ya saçmalama.
Çok iyiydi bizim için.
Ya bilmiyorum.
Bence harika bir maçtı bu arada.
Şimdi her takımın da belli bir şeyi var. Galatasaraylılarda mesela oyun anlayışı hani geriye yatıyorlar, bekliyor, 1-0 alıyor.
2 gol de iptal edildi. 4-0'la yeniyorduk yani.
Galatasaray taraftarı memnun. Bizde öyle değil. Sergen'in de modu, hani Şenol Güneş'in de modu oydu. Oyun oynayacaksın. Biz oyun göreceğiz ve yenilsek de memnun dönüyoruz. Biz takır takır pas görmek istiyoruz. Ara pası, havadan pas, hani bir şey vaat etmesi ve izlememiz gerekiyor ama sadece oyun Fener'le de alakalı değil.
Ben çok keyif aldım ama.
Galatasaray zaten hep böyle oynadığı için, bu derbiler hep kısır geçtiği için böyle olmuş da olabilir. Ama bu kadro kalitelerine yine de bu oyunu değil.
Çok poşetli Torreira. Bizim için çok okeydi.
Türkiye'nin iki büyük takımı çatır çatır futbol oynayabilirlerdi. Evet, kolu açık. Bizim kimdi o ya? Vida falan niye elleri hep böyle kıçlarına arkalara alıyorlardı? Millet böyle oynuyordu bizim defanslar. O zaman bunlar da açıp oynasalardı. Kuralsa kural yani. Elin açık olmayacak. Vücuduna değecek o el. Pardon yani. Ben anlamadım bu işten bir şey.
Bir tanesi de gol içeriden çıktı zaten.
Onun haricinde taraftarla ilgili bir şeyler söylemek isterdim ama kardeşimi üzmek istemiyorum. Bu konuda biraz fikir ayrılıklarımız var. Buna yorum yapmayacağım. Sadece bana kimse yağmurluk vermedi. Beşiktaş taraftarı olsaydı hiçbir kadın, hiçbir çocuk yağmurluksuz kalmazdı. Buna çok çok eminim. Altına herkes yazabilir. <laughs>
Bu arada yağmurluklarımız çok övüldü.
Yetmedi gibi bir durum yok ama bir kişi iki tane almıştır. Yani biz geç geldik ve orada yağmurluk yoktu yani.
Evet, yağmurluk yetmedi değil. Birileri 2-3 tane almış.
İki tane almış.
Birkaç kişi de ben gördüm elinde taşıyordu, çıkmış.
Evet.
Satacak herhalde yağmurluğu. Zengin olursun inşallah. Ben dondum, sıçana döndüm. Allah da seni bildiği gibi yapsın diyorum.
Ama kaliteliydi değil mi yağmurluklarımız?
Kaliteliydi. Ben gördüğüm kadarıyla <laughs> deneyimlemedim ama gördüğüm kadarıyla kaliteliydi. Taraftarına sahip çıkan bir başkan. Bu önemli. O sırada poşet giyen Galatasaraylılar üzücü.
Poşeti Torreira sanmış.
<laughs> Ama utanmaz mısın be Torreira? Her maç yere nasıl yatarsın ya? Hani bu maçta bir ayakta kalayım de mesela. Oo ne direnç gösterdi falan diyelim. Yok abi, yatacak her maç. Bir ziyaret yapacak mısın? Ben senin yanında oldum. Fener maçında destekledim. Orada marş söyledim.
Galatasaray'a gelirim. Derbiye gelirim ben de.
Ya derbi olmasın. Sonuçta Fener'le bir maç değil. Konya'yla olan bir maça gel mesela yani. Adana'yla olan bir maça gel, ne olacak ki? Zaten ligde siz öndesiniz.
Ama derbi olmasa sen de gelmezdin.
Yo, gelirdim sana eşlik etmek için. Niye gelmeyeyim?
Gelir miydin?
Gelirdim tabii.
Gelirim o zaman.
Bir stadımızı gör Beşiktaş'ta. Bir salep içelim seninle sahilde. Bak. O da gelsin. Senden de yorumlar alacağım.
Tamam.
Öpüyorum. Ya yorumlara yazın. Birazcık futbol konuşalım be. Özellikle kadınlar, sizden bekliyorum. Hadi bye.
Ay.